Hayır, sadece şu kısmı istiyorum ben. Boşa. Sen beyin hepsi.
Bu sefer grafiği çekersen ya şöyle yapsın. Şurada
Burada kodlarımız var normalde.
Merhaba, Şevval Özsarat ben. 23 yaşındayım. Biyomedikal cihaz teknolojisi mezunuyum. Ama kendimi grafik tasarım alanında geliştirmek istiyorum. Yeni bir iş imkanı olması için veya bu alanda da ilgim olduğu için. Gülsüm hocamızla birlikte Akdeniz Belediyesi adı altında hazırlamış oldukları kursta eğitim görmekteyim. Şu anda çok memnun bir şekilde ilerliyor ve kendime bu alanda donanım sağlıyor.
Ben Periova. Bu kursa 9 Ocak'ta başladık. Bilgisayarlı muhasebe kursu görüyoruz. Bu kursa katılmamın amacı kişisel gelişimime katkı sağlamak. Bize bu imkanı sağlayan belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Halil Tan, Mersin Akdeniz Belediyesi'nin açmış olduğu muhasebe genel kursuna katılmamın amacı bu kursta kendimi daha kişisel olarak geliştirmek ve daha iyi bir iş imkanına sahip olabilecek bir tecrübe kazanmak için bu kursa katılmış bulunmaktayım.
Adım Ceren Dindar. Sosyal medyada dolaşırken web tasarım kursuna karşılaştım ve buraya gelerek müracaatımı yaptım. Bundan sonrasında uzman hocalarımızla beraber bir ders görmeye başladık. Şu anlık her şey çok iyi gidiyor. Teşekkür ederim herkese.
Buradaki kursumuz şu an ikinci grubumuz. Daha önce bir eğitimi tamamladık ve daha hiçbir şey bilmeyen öğrencilerimizi çok güzel bir şekilde yetiştirip iyi bir eğitim aldılar. Şu an ikinci kursumuz yeni başladı. Yeni öğrencilerimizle devam ediyoruz. Bu konuda bize bu kurslar için olanak sağlayan Sayın Başkanımız Mustafa Gültağ'a teşekkür ederiz.
Hayır, sadece şu kısmı istiyorum ben. Boşa sen mailin hepsi.
Bu sefer garanti çekersen. Ya şöyle yapsın. Şurada.